Herkese merhaba, İsmim Alev Timur. Özel Çankaya Tıp Merkezi'nde kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere kısaca gebelikte şeker hastalığından bahsedeceğiz. Yani gestasyonel diyabetten biraz konuşacağız. Gestasyonel diyabet dediğimiz şey daha önce var olmayan ama gebelik döneminde ortaya çıkan şeker hastalığı demek. Bu her gebede olabildiği gibi tabii ki daha öncesinde ailede şeker hastalığı problemi olan, daha önce iri bebek doğum öyküsü olan, daha önceki gebeliğinde gestasyonel diyabet öyküsü olan gebelerde görülme olasılığı daha fazla. Şimdi herkesin sorduğu, daha doğrusu işte bütün gebelerimizin vizitlerinde bize sordukları şey, doktor hanım acaba şeker yüklemesi testi yapmalı mıyız bu tanı için diye. Biz her zaman hastalarımızı bu konuda ayrıntılı bir şekilde aydınlatmaya çalışıyoruz. Evet, kesinlikle gebelik dönemindeki şeker durumumuzu ölçebilmek için, gebelik şekeri var mı yok mu anlayabilmek için mutlaka gebeliğimizin 24. ila 28. haftaları arasında şeker ölçümü yapılmalı. Tabii ki şunu istemiyoruz. Belirli dönemlerde işte 50 gram, sonra 75 gram, sonra 100 gram teker teker yapılsın, gebelik şekeri var mı yok mu anlaşılsın demiyoruz. Tabii ki bir kez yapılsın ve o bir kez yapıldığı dönemde de tanı konsun istiyoruz. O yüzden de hastalarımıza 24. ve 28. haftalar arasındaki herhangi bir dönemde 75 gram şeker yükleme testini uyguluyoruz ve bunu da bütün hastalarımıza, bütün gebelerimize tavsiye ediyoruz. Neden peki yapıyoruz bu testi? Gebelik şekeri annede varsa bebeğe ne gibi zararları olabilir? Şimdi zaten hani bu gebelik dönemi metabolizmanın tamamen değiştiği bir süreç ve aynı şekilde şeker açısından da bu değişiklik söz konusu. Böyle olduğu zaman eğer gebelik şekeri varsa annede biz ve bunun tanısını koymazsak eğer bebekte sonrasında ameliyatla bile düzelemeyecek kalıcı hasarlar yaratabiliyor gebelik şekeri. O yüzden de hastaya mutlaka bu konuda uyarımızı yapıyoruz. Hastada gebelik şekeri varsa ve biz bunu tespit edemediysek annenin kanındaki şeker dolayısıyla bebeğe geçiyor ve bebekte doğum anında çok ciddi insülin dediğimiz hormonun salgılanmasına sebep oluyor ve bebekte doğumdan hemen sonra çok ciddi hipoglisemi dediğimiz şeker seviyesinde düşmeler yaşanabiliyor.
Ve onun dışında çok daha ciddisi bebeğin böbreğinde, kalbinde, gözünde kalıcı, ameliyatla bile dediğim gibi düzelemeyecek hasarlar yaratabiliyor. O yüzden de biz de diyoruz ki eğer bir testle, basit bir testle bu önlenebilecekse ve eğer gebelik şekeri varsa bu diyetle ya da insülin dediğimiz iğnelerle düzelebilecekse ve bunun da bu insülinin bebeğe hiçbir zararı olmayacaksa gebelik döneminde kullanılacak, neden yaptırmayın diyoruz. Hocam işte biz çok şeker içiyoruz, işte acaba sıkıntı oluşturuyor mu bebeğe? 75 gram şeker yüklemesindeki şeker sadece hepimizin yediği o bir dilim baklavadaki var olan şekerden ibaret. O yüzden diyoruz ki bu kadar az bir şeker alacaksın. Hani o 75 gram işte bir bardak içtiğin şekerli suyun içinde bir dilim baklavadan daha ötesi yok diyoruz. O yüzden gönül rahatlığıyla yaptırabilirsiniz diyoruz ki bebeğimizde kalıcı hasarlar yaratacak durumlara yol açmasın. O yüzden de lütfen bütün gebelerimize özellikle 24. ve 28. haftalarda şeker yüklemesini şiddetle yaptırmalarını öneriyoruz. Detaylı bilgi için merkezimize başvurabilirsiniz. Hem vizitlerde gebelikle ilgili durumunuzla ilgili konuşur hem de şeker yüklemesiyle ilgili daha detaylı bilgilendirebiliriz.